Değerli takipçilerim, aylardır Ankara'daki konser vurgunlarını anlatıyoruz. Geçen yıl otuz Ağustos'ta kırk iki milyon T L'ye yapılan Tantaşçı organizasyonu bu yıl aynı tarihte aynı yerde sadece beş milyon T L'ye yapıldı. Zaten Tantaşçı'nın sahne fiyatının kırk iki milyon T L olmayacağını Türkiye'deki tüm organizasyoncular bilir. Organizasyoncuları bir kenara bırakalım. Tantaşçı'yı bir telefonla arasanız zannediyorum kaç lira aldığı çok net olarak ortaya çıkar. Zaten Mansur Yavaş kendi basın toplantısında biliyorsunuz rakamları itiraf etmişti. doksan sekiz tane konserin hesabı yapıldığında zaten milyonlarca liralık soygun ortaya çıkacak. Değerli takipçilerim, Enfes Organizasyon adında bir firma var. iki bin yirmi dört seçimlerinde Mansur Yavaş'ın tek yetkili seçim kampanyası sahibi. Tesadüf mü ya? Bütün konserleri de bu firma yapıyor. Sonra yemedik, yutmadık, götürmedik diye ortada dolaşıyorlar. Ankara Belediyesi'nde konser vurgunu olduğuna bakın ben şahsen yüzde doksan dokuz değil yüzde yüz eminim. Türkiye'de hangi organizasyoncuya sorarsanız sorun, yüz on dokuz milyon T L'ye hangi sanatçı sahne alıyor? Hangi teknik bu fiyatı hak ediyor? Bu paralara Jennifer Lopez, Beyoncé, bunlar gibi dünya starları sahneye çıkıyor. Ama Ankara'da maalesef genç kardeşlerimizin duygularını sömürerek halkın parasını hortumlayanlar var. Bize gelen iddialardan da biraz bahsetmek istiyorum. Bu işin göbeğinde Mansur Yavaş'ın özel kalem müdürü Nevzat da var ve Mansur Yavaş da var diyenler var. Şimdi özellikle bu firma sahiplerinin belediye giriş çıkışlarında ellerinde neler olduğu ortaya çıkmalı. Mesela bir daire başkanının odasında on binlerce dolarlık bir saat bulunması, bu saati kimin getirdiğinin sorulması gerektiğine inanıyoruz. Biraz önce baktım Halk T V'de Ali Mahir bana sallıyor. Çünkü Ali Mahir bu konularla alakalı bir rahatsızlık duyuyor. Rahatsızlığının sebebi şu değerli takipçilerim. Ali Mahir'in de Mezitli'deki yediği haltlar ortaya çıkacak. Onun da Cumhuriyet Halk Partilerinin kanını nasıl emdiğini inşallah ortaya çıkaracağız. Tabii önümüzdeki günlerde inşallah bu on beş gün içerisinde konser organizasyonları, tabut, e, ceset torbaları gibi vurgunların dışında yeni bir vurgunu daha ortaya çıkaracağız. Ve bu bomba patladığında Mansur Yavaş'ın gerçek yüzünü bir kez daha görmüş olacaksınız.
Adli süreci biz de titizlikle takip ediyoruz. Bize gelen tüm ihbarları adliyeye, adli makamlara yönlendiriyoruz. İnşallah bu işin sonucunda garibin gurabanın, fakirin fukaranın hakkını yiyenler, gençlerin duygularını hortumlayanlar cezasını alır ve adalet önünde hesap verir diyorum. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.